Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Turko Food firması olarak e, ithalat ve ihracatımız var. Orta Doğu, Avrupa'nın bazı bölgelerine Ülker, Nestle, Eti, Şölen, Tat, Heinz, Burcu gibi markaların tedariğini yapıp ihracatını yapıyoruz hanımefendi.
Peki fuarımıza daha önce katıldınız mı?
C N R'a katıldık. Yani buraya ilk defa katılıyoruz. Zaten biz burada iki firmayız. Bir arkadaşımız daha var. O da kuru yemiş ile alakalı zaten ithalat ihracat yapıyor.
Fuarımızla ilgili neler söylersiniz? Seneye katılacak mısınız?
Kısmet olursa katılacağız. Yani beğendik de daha doğrusu. Çünkü benim haberim yoktu burada böyle bir şey olduğundan. Yani evet, fuar olduğundan haberimiz yoktu. İlk defa duyduk. Mutlu da olduk aslında. İyi de oldu. Bazı müşterilerimizi de görmüş olduk bu arada. Yeni yeni müşterilerimiz de oldu. İyi gidiyor Allah'a şükür.
Çok teşekkürler.
Rica ederim ablacığım. Size de kolay gelsin. Teşekkür ettim.